Herkese merhabalar. 2 adet katil pipet diye tabir edilen, daha ziyade Akdeniz tarafı kullanıyor. Ben bunları tatlı suda deneyeceğim. Kısmet olursa. Bunları bağladım. Yani balığa gidebilirsek denemesini yapacağız. Bu aralar biraz işte bu salgınla ilgili problemler yaşadığımız için yerimizden kıpırdayamayabiliyoruz. O yüzden illa denerim, videosunu çekerim diye söz vermeyeyim. Ama takımların nasıl bağlandığını çektim. Onu yayınlayacağım. Herkese rast gelsin diyorum arkadaşlar. Çok güzel oldular bakınız. Pipetlerin üstüne şunları taktım. Bu şey paraşüt ipi. Paraşüt ipi. Parakort dedikleri ipler var ya. Hani bileklik yapıyor insanlar, bir şeyler yapıyorlar. İşte o iplerden. Herkese rast gelsin. Özellikle aldığım bunlar çok uzun pala. Yani uzun pala. Bir de bunlar çok uzun pala. Uzun pala şuradan göstereyim çapar iğnelerimi. Mesela şunlar uzun pala çapar iğnesi. Bunlar da özellikle dişli balık için. Bunlar çok uzun pala. Bundan şunu pipet kullanarak şu Antalya taraflarının yaptıkları şeyden yapacağım. Katil pipet diyorlar ya. Ondan yapacağım. Şimdi üzeri simli. Şu ipimden var. Bundan böyle çok fazla da yapmak istemiyorum. 4 kat yapayım yeter gibi düşündüm. Şöyle 2 uzatayım biraz, fazlalığını keserim sonra. Şöyle 2 4 oldu mu yetecektir. Neden diyeceksiniz? Bu takımı tarif edenler diyorlar ki bu pipetin içinden su geçmeliymiş. Yani ve su geçerken öbür taraftan çıkacak. Bunu keseceğim şimdi. Bu kadar uzun kullanmayacağım.
Öbür taraftan çıkacak. Ondan sonra buradan böyle giderken buradan girecek. Buradan çıkacak. Buradan çıkarken de su kabarcıkları yapacak. Anlatılan böyle. Şimdi devam edelim. Bu takımı ilk defa yapıyorum. 4 kez sardım. Aslında bu düğümde 3 kere yeter. Şöyle bir şunları bir serbest bırakayım aşağıya da. Bu düğümde 3 kere yeter aslında. Fakat bazen içim rahat etsin diye 4, 5 sarıyorum. Evet, düğümlerimizi her zaman çok iyi sıkmalıyız. Bu böyledir. Altın kural. Evet. Bu takımı zargana topunun altına 2 metre kadar bırakıyorlar. Ben de öyle yapayım. Şimdi bu yukarıdaki fazlalıkları almalıyız.
Kullandığım düğümü birçok takımda kullanırım. Şunu da şuradan açtık. Evet. Şimdi pipeti keseceğim. Tabii ki iğnenin boyuna göre kesmeliyim. Biraz da fazlası olsa tamam olacaktır. Şimdi misinanın öbür ucunu alacağım, oradan geçireceğim yukarıdan. Şimdi altta püsküllerimiz var. Yukarıda da boşluğumuz var. Bu şunlardan mesela normal çaparı yapıyorum. Uskumruya için. Onun o zaman üstüne düğme takıyorum. Sabitlensin diye silikon kullanıyorum. Onlar da böyle içinden su geçsin kaygımız yok. Ama bunda var. Gayet güzel oldu. Bunu yani şu an denizde deneme imkanım yok. Eğer gidersem tatlı suya, barajlardan birine, orada bir denerim. Levrek mevrek olan yerlerde, akşamüstü veya sabahleyin su üstüne çıkan yerlerde. Kısmet. Belki tatlı suda da iş yapar. Renkli pipetler de kullanılabiliyor. Aslında bunu kesmeden evvel ben bunu modifiye etmeyi düşünmüştüm. Onu bir yapmaya çalışayım. Onu da göstereyim sizlere. Fosforlu renkli şu iplerden var. İçini çıkarmam gerekiyor. Uçlarını çakmakla hafif dağladım. Şöyle düşünüyorum. Şöyle yarıya kadar geçireceğim. Zaten sıkı geçiyor. Yani amacım baş tarafın şurasının farklı renkte olması. Tamamının değil. Tamam olursa çok doğal duracağını zannetmiyorum. Balık bunu antipatik karşılayabilir.
Şunu da yerinde kullanmak için şöyle bakın. Hemen şurasını şöyle çok hafif açılmasın diye. Evet. Şu içinden çıkarttığım ipi de şurada içinden çıkan, bundan da çok güzel çapari olur. Şimdi hemen onu da bağlarım. Evet. Şimdi buradan da böyle geçirdiğimiz zaman, şimdi bunu attık çektik attık çektik, baktık başarılı olmuyor. Yapıştırmadım özellikle. Bu parlayan şeyi buradan çıkartabiliriz. Baktık baştayken işe yaramıyor. Kaydırırız. Şu aşağıya kadar kaydırabiliriz. Belki öyle daha çok işe yarayacak. Bilemiyorum. Denemediğim için. Ama böyle modifiye etmeyi düşündüm. Herkese rast gelsin. Değişik renklerde pipetler kullanabilirsiniz. Benim elimde bu vardı. Mecburen bunu kullandım. Değişik renklerde iplerle de modifiye edebilirsiniz. Bunun mesela sarısı var. İşte bu var. Herkese rast gelsin arkadaşlar. Bunun diğer tarafına da, buraya da şey bağlıyorum ben. İçine su dolan zargana topları var. Onlardan bağlıyorum bir tane. Ağırlığını ayarlıyorum. İstediğim mesafeye atabilmek için. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Güzel bir takım oldu. Deneyip bir de ne kadar katil olduğunu göreceğiz. Eğer öyle bir deneme yaparsam videosunu çekerim. O zaman yayınlarım.